Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim çok şükür. Kendimi biraz toparladım sizlerin güzel sözlerinizle, güzel desteklerinizle arkadaşlar. Yine videomu bugün çekeyim dedim. Şöyle bu benim köşemi yine çiçeklerle şöyle doldurdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi fiyatlarını da belirteyim. Şöyle göstereyim, yaprak güzeli geldi. Şöyle güzel, boyutu da harika. Bol yapraklı, bol dallı. Şöyle 100 TL arkadaşlar. Şurada Galatya var. Harika bu da. 150 TL. Şurada aglenoma var. 200 TL arkadaşlar, beyaz gövdeli. Şöyle bardak menekşesi var. Bu da 150 TL. Şöyle bir aglenomam var. Küçük fide. Şöyle bakın. Bu şunun fidesi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da 100 TL arkadaşlar. Şöyle yoncalar geldi. Yoncalar da 100 TL arkadaşlar. Saksı dolu. Şöyle göstereyim. Dolu dolu. Şöyle. Bunlar 100 TL. Çiçeği pembe mi kırmızı mı öyle açıyor galiba. Açmış bitmişlerini görünce öyle diyebildim. Şöyle. Çok güzel arkadaşlar. Şurada bir aglenomam var. Şöyle göstereyim. Bu da 150 TL arkadaşlar. Şöyle bir maranta getirdim arkadaşlar. Bu maranta da şu getirdiğimden değil arkadaşlar. Bunu önce getirmiştim. Arkadaşlar almıştılar. Bu da böyle beyaz beyaz verigatesi olan maranta arkadaşlar. Şöyle. Aynı onu desenli gibi desenleri var ama böyle içlerinde beyaz beyaz verigatası var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şöyle boyutta 150 TL. Şöyle.
Bu 150 TL. Şurada 100 TL olanları var. Aynısı küçük boyutta. Şöyle. Bu 100 TL arkadaşlar. Şöyle. Yeni vazgeçilmez bu marantalardan getirdim. Çok seviyorum bunları. Sattıkça bitince hemen de yine getiriyorum arkadaşlar. Şöyle güzel çiçeğine bakar mısınız? Bu da boyutu, büyük boyutu 150 TL. Şöyle küçük boyutları 100 TL arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle. Çok da küçük değil bunlar da. Şöyle. Gerçekten uygun fiyatlara arkadaşlar. Kaçırmayın, almayan arkadaşlar için söylüyorum. Gerçekten en dayanıklı, hemen hemen şöyle yanlarından veren bir tür bu arkadaşlar. Şöyle kaçırmayın. Şöyle peperomia var. Bu da 150 TL. Yine bir king gelmiş, dayanamadım. Taze taze yapraklarını görünce <laughs> arkadaşlar iki tane getirdim. Şöyle 150 TL'den bunlar da. Şunlara bakar mısınız güzelliğini? Gerçekten çok taze taze şöyle yapraklarıyla çok güzeller. 150 TL bunlar. Şurada bir dua çiçeğim var. Şöyle bu da zeytin yapraklı gibi zeytinleri var şöyle içinde. Siyah siyah. Bu da 100 TL. Şurada çizgili galatyam var. Bu 200 TL. Bu 250 TL'de arkadaşlar. İndirime koydum. 200 TL oldu. Şu da bir değişik çiçek açan tür. Bunu da ismini yazın almıştım. Belki de şeyin üzerine yazacağım. Oradan araştırabilirsiniz. Çiçek açan böyle bir tür. Belki bildiği arkadaşlar varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Yine de ben yabancı ismini kapakta yazarım. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir Rex begonyam var. Şöyle saksılı. Bakın dolu dolu saksılı. Şöyle 150 TL bu da. Şöyle saksılı olanlar. Şöyle çilli difenbahiyalar 100 TL'den. Şöyle bir yaprak güzelim var arkadaşlar. Şunu da göstereyim. Şöyle harika. Boyutu da güzel. Şöyle harikadır. Bu da 100 TL arkadaşlar. Şöyle Şurada kalonşam var. 150 TL. Şurada begonya var. Begonvil. Begonvil var. Bu da 150 TL. Şurada maymun kuyrukları var. 50 TL'den. Şurada yine bir pembe bardak menekşem var. Şöyle. Bu da 150 TL. Şöyle arkadaşlar, bu paylaştığım arkadaşların çiçekleri şöyle gösterip geçeyim. Kendiniz de biliyorsunuz yerlerini. Herkesin çiçekleri, bunları paylaştığım için bugün bunları paylaşmayacağım arkadaşlar. Şunu Ayten Hanım'a ayırdım. Yine ayırdıklarımı söyleyip geçeceğim. Şurası Hafize Hanım'ın çiçekleri, orkideleri. 6 tane orkide seçtik. O kadar çok orkidelerin içinden bir tane harika bir tür buldum arkadaşlar. Şöyle bir verigatalı yapraklı orkide. Bilmiyorum, o kadar baktım, başka yoktu. Tek bir şunu buldum. Hafize Hanım'la birlikte seçtik bunları. Şöyle arkadaşlar. Hafize Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde, sağlıklı günlerde büyütün orkidelerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle bizde rüzgar esiyor dünden beri arkadaşlar. Rüzgardan şöyle çiçekleri biraz buraya aldım. Şöyle burası da Zübeyde Hanım'ın çiçekleri. Burada Gülnur Hanım'ın çiçekleri, Hatice Hanım'ın çiçekleri. Bunları paylaşmıştım. Burada Nihal'cimin çiçekleri. Yarın bunu kargolayacağım. Bu da yeni geldi arkadaşlar. Pataya. Şöyle patayayı ayırdım. Bunu yarın kargolayacağım. Şöyle kargolayacaklarımı da söyleyip geçeyim. Burası Nuran Hanım'ınki. Nuran Hanım da ödemesini yaptı. Bunu da yarın kargolayacağım. Burası da çiçek dostumun çiçekleri. Şöyle göstereyim. Şöyle. Hepiniz iyi günlerde, mutluluk günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu da Saliha Hanım'ın çiçekleri. Şöyle alokasyası açtı. Göstereyim. Şöyle.
Yeni yaprak da geliyor şuradan. Salih Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün. Çiçeklerinizi buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle yine yeni ayırdıklarım Sevgi Hanım'a yeni ayırdım. Şöyle pembe olandan şöyle bardak menekşe, şöyle gala, yonca ayırdım. Sevgi Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şunu da yeni ayırdık Rahime Hanım'a galası. Rahime Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle burada satılık olan pataya var arkadaşlar. Kocaman, şöyle kaçırmayın gerçekten. 250 TL, fiyatı da harika, uygun. Şöyle yeni yaprakları taze taze, şuradan da yeni geliyor. Gerçekten muhteşem fiyatta arkadaşlar. Bunlar çok pahalı piyasada, boyutu da büyük, görüyorsunuz. Şöyle. Bu 250 TL. Bu 200 olan patayaydı. Bunu Nihal Hanım aldı. Şimdi bu 250 TL olanı arkadaşlar. Burada da şöyle bir galatyam var. Bunlar da harika. Şöyle yaprak desenlerine bakar mısınız? Fırıl fırıl parlayıp şöyle çok güzel. Şöyle yeni yaprakları da geliyor şuradan bakın. Şöyle çok güzel. Bu 200 TL olan. Burada da 200 TL olan iki tane elimde var. Şurada bir tane var. Biraz kök az olduğu için bunu satışa koymuyorum. Toparlanıp taze yaprakları şöyle çıkınca sonra satışa koyarım. Şimdilik bu satılıkta değil. Şöyle iki tane 200 TL olandan var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir Galatya. Şöyle. Şunlardan var sonra. Şunlar 200 TL iki köklüleri. Şu tek köklü 150 TL.
Melike Hanım sorduğunda tek köklü kalmamıştı. Sonradan bir arkadaş iki köklü almayı düşündü. Şimdi tek köklü var. Almak isterseniz 150 TL Melike Hanım. Şöyle buradan söyleyeyim. Melike Hanım'a da şöyle ayırdık. Yoncası var. Peperomyası var. Melike Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurası Mehriban Hanım'ın. Mehribancım sağ olsun, hemen çiçekleri seçip hemen de ödemesini yapıyor. Yarın kargolayacağım. Şöyle bol köklü olanlarını aldı şöyle kendisi. Şöyle Mehribancım, sen de iyi günlerde, mutlu günlerde, sağlıklı günlerde büyük çiçeklerini buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurası şöyle bakayım, şu bardak menekşeyi ayırdık. Elif Hanım'a şu Rex begonyayı ayırdık. Elif Hanım'a da şöyle bir difenbahyası var. Elif Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurası Emine Hanım'ın çiçekleri. Şurası Ayşe Hanım'ın, şurası Ayser Hanım'ın. Ayser Hanım, Ayşe Hanım, Emine Hanım, sizler de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da bir tane yaprak güzeli arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Hoşuma gitti. Şuna bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Şöyle yeşil, böyle sarışın beyaz gibi. Şöyle arkadaşlar, harika görüntüsü var. Bu da 100 TL. Çok hoşuma gitti. Çok güzel. Görüntüsüne bakar mısınız? Harika arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da 100 TL. Şöyle. Burası paylaştığım arkadaşlarım çiçekleri, çiçek dostlarımın çiçekleri burası. Şöyle burası Zeynep ablamın çiçekleri. Şöyle göstereyim. Zeynep ablam da yine böyle Rex begonya ekledi. Zeynep ablacığım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle Merve Hanım da şöyle ödemesini yaptı. Yarın kargolayacağım. Şöyle Dracaena'sı var, galacimi var, turuncu açanı var, pileyası var, hoyası var. Merve Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Buradan arkadaşlar şurada Kezban Hanım'ın çiçekleri. Kezban Hanım, siz de buradan şey ediyorum. Başka çiçek eklemezseniz eğer çiçeklerinizi göndersem iyi olur. Ödemesini yaparsanız çok sevinirim. Hepiniz biliyorsunuz, çok olan ayırdığınızda çok zaman geçtiğini biliyorsunuz. Bildiğiniz arkadaşlara ödemenizi yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yazarsanız, yoksa hangi gün ödemesini yapacağınızı söylerseniz ona göre bekleteceğim. Bana uygun gelirse arkadaşlar öyle. Burası Fatma teyzecimin çiçekleri. Fatma teyzecimin şöyle galatyası var. Şöyle galacimi var. Turuncu açanı var. Şöyle bir askılı saksı çıktı. Onu koydum. Askılı istemişti. Satılmıştı. Bir tane çıktı elimde. Onu da koydum. Şöyle Fatma teyzeciğim, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar, burası da Ayşegül Hanım'ın çiçekleri. Ayşegül Hanım da ödemesini yaptı. Bunu da yarın kargolayacağım inşallah. Şöyle kargolayacaklarımı da gösterdim. Bu Emel Hanım'a ayırdık. Yeni ayırdığımız begonyası. Emel Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurada Hatice Hanım'ın çiçekleri. Şöyle Galatyası ve şurada Difenbahyası. Şöyle göstereyim. Sağ olsun Hatice Hanım da hemen alıp hemen ödemesini yapıyor. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hatice Hanım belki şöyle lekeleri var, bunu söyleyeyim. Bunu eğer isterseniz şununla da değiştirebilirim.
Yine konuşsak iyi olur. Ben de arkadaşlara iyi çiçekler gitsin istiyorum. Şu iki yapraklıydı ama şurada rüzgarda kırılmış. Kendisi yeni yaprağı geliyor böyle ama bir tane uzun yaprak. Şöyle. Bazen ikisini de koydum. Resmini çekip gönderdim. Kendisi ama bunu seçti. Belki resimde gözükmediyse diye söylüyorum. Şurada yeni yaprak da geliyor taze taze. Sadece şununla çizgileri var biraz biraz. Onun için eğer isterseniz onunla da değiştirebilirim. Şöyle belirteyim yine. Şurada Sayime Hanım'a ayırdıklarım şöyle. Aglaoneması, galası. Sayime Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar, almak istediğiniz bir tür varsa yazın. Şöyle. Beni destekleyen arkadaşlarıma çok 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 teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Ben de hepinizi çok çok seviyorum. Herkes yorumlara yazdığı yorumlarla ben çok sevindirdiniz. Çok sağ olun. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hepinizi ben de çok çok seviyorum. Çok anlayışlı arkadaşlarım var. Gerçekten böyle insanlar var olduğunda insan o kadar mutlu oluyor. Anlayışlı, gönlü güzel arkadaşlarım var olduğundan çok çok seviniyorum. Allah'a hamdolsun, hep iyi insanlarla karşılaşsın arkadaşlar. Şöyle göstereyim ve videomu bitireyim. Bu kadar videomu çektim. Öbür balkonumdan da çekim yapacağım diyorum diyorum. Zaman her gün geçiyor. Çiçeklerim çiçek açtılar, bitirdiler. Öyle bu çiçekleri paylaşayım derken o çiçeklerim bazen kalıyor. İnşallah o çiçeklerimi de paylaşacağım. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıkla kalın, şu güzellikle kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.